Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte duyuru konuşacağız. Hadi başlayalım. Şuraya geçeyim ben. Arkadaşlar, elimden geldiğince kadar güzel video çekmeye çalışıyorum. Lütfen siz de abone olun. Bu aralar minislerle de çok aram yok arkadaşlar. Çünkü Ramazan ayı geliyor. Bol bol video çekmeye çalışacağım. Korona kapmamaya çalışacağım arkadaşlar. Siz de elinizden gelme. Of. Lütfen çıkmayın dışarı. Çünkü korona kaparsanız tabii ki de biliyorsunuz, siz eğer YouTuber'sanız video çekemezsiniz. Beni izleyemezsiniz. Arkadaşlar, bu arada yorumlara bir şey göstereceğim de şimdi. Tamam, aldık. Bu minişle mi daha çok video çekeyim yoksa bu minişle mi? Lütfen yorumlara yazın arkadaşlar. Hangisini daha sevdiğinizi. Bu kıskaç. Eğer kıskaçı yazacaksanız, kıskaçı istiyorsanız kıskaç yazın. Eğer Mary'yi istiyorsanız Mary yazın. Elimizden geldiğince güzel çekiyoruz arkadaşlar. Ve yanımızda da bir kuğu var. Kıskaç düştü arkadaşlar. Evet, bu kuğu. Bununla da video çekeceğim arkadaşlar. Elimden geldiğince kadar. Evlerinizde oturun ve lütfen başkanlarımızı dinleyin. <laughs> Arkadaşlar, biliyorsunuz Ramazan ayı geliyor. Her şey geliyor başımıza. Meteor, şu bu. Ondan panik olmayın lütfen arkadaşlar. Biz zaten elimizden geldiğince eğlenceli, sakin, güzel, birazcık aksiyonlu videolar çekmeye çalışacağız arkadaşlar. Ve şimdi ilk önce bir tane oyunumuzla başlayacağız arkadaşlar. Bu duyuruları lütfen yapın. Hadi. Kardeşim hadi gel. Geldim ablacığım. Hadi annemize çiçek toplayalım. Annemiz bizi çok merak etti. Heh, peki. Ben bunlardan toplayacağım. Peki kardeşim, ama onlar zehirli olabilir. Dikkat et. Abla sen abartma bir günlük. Tamam kardeşim. Bir saat sonra. Of, çok topladık. Dizim de çok ağrıdı. Nedense birazcık eğlendim. Kardeşim iyi misin? İyiyim abla. Elim birazcık ağrıyor. Bir şey de der misin? Bakayım.
Kardeşim gel doktora gidelim. Hayır abla hayır, ben istemem doktora gitmek. Doktorda ölebiliriz hem. Ameliyat olursam ölürüm. <laughs> Ben de göz ameliyatı olmuştum, hatırlıyor musun? Evet. Bak şimdi yaşıyorum. Aa, bu şarkıya bayılırım. Söyler misin? Hayır kardeşim, hemen doktora gitmeliyiz. Of of of. Neyse giderim, tamam canım. Yine davranışlar başladı. Arkadaşlar bu arada bir şey demek istedim de. Bu son duyurum olacak. Abim var biliyorsunuz. Toprak. İşte onun kanalına da lütfen abone olun. Köpeğimiz var. Köpek resmi var. İşte o köpek resmine dokunursanız abimin videolarına da geçersiniz. Onun da kanalına abone olun, benim de. Görüşürüz. Kıskaç gel. Görüşürüz arkadaşlar. Sizleri seviyorum.